Neyse tamam, hadi başlayalım şimdi. Aşağıda şekilde görülen dikdörtgen biçimindeki halının y eşittir beş eksi x parabolü üzerindeki modellemesi göster gösterilmiştir. Halının boyu eninin iki katı olduğuna göre halının boyu kaç metredir? Ramazan bak bakayım en neresiymiş, boy neresiymiş, gördün mü? Ramo.
Gördüm hocam.
Heh, tamam, orada yanlış yazmışlar gülüm. En e, yatay uzunluktur, tamam mı? Boy dikeydir.
Ben de böyle diyordum hocam.
Tamam, o soru.
Böyle değil mi?
Bak şurası en, şurası boy.
Hocam zaten böyle.
Ha, tamam, biraz önceki soruda hani biz ben enini iki yazdığımda dediniz ya hocam orası iki değil burası iki olacak diye, şunu diyorum. Şimdi bunun eni neresi normalde? Şurasıdır iki birim, tamam mı?
Tamam.
Ama bu eni iki diyerek yanlış yapmış, boyu iki demesi lazımdı. Neyse artık çok orayı karıştırmayalım. Şöyle gelelim. Şimdi şuna bir bakalım. Ee, böyle bir şey vermiş. Halının boyu eninin iki katı olduğuna göre. Yani şimdi bu enine ne dersem boyu onun iki katı olacak değil mi?
Hadi.
Eğer ben en, enine a...
Evet.
O gözükmedi onu. Bu şey niye yukarı çıktı? Hiç hoş olmadı. Şuna a dersem boyu ne olacak? iki
iki A.
iki A.
a olacak. Peki. Şimdi gençler, peki bana şu noktanın koordinatlarını söyleyebilir misiniz?
A'ya iki A.
A'ya iki A artı iki.
A'ya iki A.
A'ya, evet hepiniz.
iki A artı iki.
A
iki A artı iki.
A artı iki.
Evet. Şurası iki a, bir de iki burada
Hı.
artı
var. Değil mi? iki a artı iki olacak.
Hı.
İşte buraya dikkat edin, tamam mı? E bu parabolün üzerinde değil mi?
Evet.
Üzerinde sağlamak
Sağlamalı.
Yani parabol denklemini
zorunda.
Sağlaması gerekiyor.
sağlamak zorunda dolayısıyla. Yani iki a artı iki, iki a artı iki neye eşit olmalı?
beş eksi
X yerine de ne koyacağım?
beş eksi A kare
beş eksi A kare.
beş eksi a kare. Teşekkür ederim. Şunları bu tarafa gönderelim. A kare
artı iki A
artı iki a
Artı A
eksi üç.
eksi üç.
eksi üç.
eksi üç değil mi? Hı hı.
Evet.
Peki. Ee, artı üçe eksi bir olduğunu görebildiniz mi?
Evet.
Evet.
O zaman A'sı eksi üç ya da A'sı ne olacak?
Ya da artı
Bir.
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 A, şimdi biz bu direkt uzunluklara A'lı verdik.
Eksi üç olamaz.
Demek ki uzunluk negatif çıkamaz. A'yı ne almak zorundayım?
Bir.
bir almak zorundayım.
Pozitif.
Peki A'yı bir alırsam boyu ne geliyor? iki geliyor. Eni ise bir birim geliyor. Halının boyunu sormuş. Halının boyu kaç metre olacak?
iki.
iki. Oldu mu?
iki M. Evet.
Evet. Evet.
Peki tamam. Diğer soruya geçelim. Bu, bu nasıl yukarı çıktı? Ben bunu tekrar aşağı almak istiyorum. Alamıyorum. Niye öyle oldu bu? Çocuklar sesim geliyor mu şu an?
Evet hocam.
Geliyor hocam ama duymuyorum.
Ne?
Geliyor sesiniz.
Heh tamam. Niye aşağı inmiyor? Bunu nasıl aşağı indireceğiz?
Yok bu değil. Neyse burada kalsın bu. E, fonksiyon reel sayılardan reel sayılara demiş. Şöyle, şöyle bir şeyler demiş. Sıfırdan küçüktür, sıfırdan büyüktür. Bunu tam kareye tamamlama yapabilir misiniz bana hızlıca?
Evet. X artı ikinin karesi artı bir.
Evet hocam. X artı
Artı ikinin karesi artı bir.
Değil mi? Artı bir olacak.
Tepe noktası.
Peki.
bir.
Şimdi şöyle bir farz edelim. F iki bin yirmi sizce birden büyük mü küçük mü? E gençler, şimdi siz
Büyük.
Büyük değil.
yani iki bin yirmi verirseniz bu, yani bu nasıl bir soru olmuş ya, ben bunu çok algılayamadım. X kare artı dört x artı beş. Bu fx'e eşit değil mi? Bir saniye. Şimdi f eksi iki bin yirmi dört eksi iki bin yirmi dört yazarsam buraya kaç geliyor? Eksi iki bin, o da büyük birden çıkıyor. Bu yanlış değil mi?
Evet.
Evet.
Peki. iki bin yirmi yazarsam ne geliyor?
O da bir. O da birden
Doğru, birden büyük.
iki bin yirmi yazarsam iki bin yirmi ikinin karesi artı bir, birden büyük olduğunu zaten burada siz ne yazarsanız yazın.
Birden büyük.
Sadece x yerine evet eksi iki yazarsanız direkt bir gelir değil mi?
birden büyük olmak zorunda. Evet.
Evet.
Diğer bütün durumlarda birden büyük çıkacak zaten. Bu da doğru. Bu doğru yani. Aşağıdaki
Sıfırdan küçük f eksi iki bin yirmi.
Yanlış, büyük oluyor
Yanlış
bakın her
çünkü pozitif.
hocam.
türlü ya bu, bu, bu adamlar her türlü sıfırdan büyük.
Büyük olacak, pozitif.
Zaten bunun siz grafiğini çizseniz x eksenini kesmediğini göreceksiniz ve tepe noktasının eksi ikiye bir olduğunu da göreceksiniz ve yukarı doğru bir şey olacak şöyle. Değil mi? Ben hızlıca çizdim bunu. Şurası beş. Bakın fonksiyonun en küçük değeri kaç geliyor? Fonksiyonun en küçük değeri bir değil mi? En küçük değeri bir.
Evet.
Yani bir ve birden büyük olacak. Bu demiş ki birden küçük veya eşit. Eşit olma durumu bile yok. F iki bin yirmi şuralarda bir yerde. O da birden büyük olduğunu görebiliyorsunuz. İşte bu zaten bakın bu f fonksiyonu sürekli ne? Daima pozitif değil mi? Hep x eksenin üstünde kalmış.
Evet.
Evet hocam.
O zaman bütün değerler için pozitif. Yani çarpımları negatif gelemez zaten. Yani cevabınız ne oldu? Yalnız iki oldu. Anladık mı?
Evet.
Evet.
Peki. X eksenine pozitif tarafta teğet. Bu ne ya?
R büyüktür sıfır.
R'si büyük sıfır.
Hocam.
Heh. Bir kere deltası sıfır mı?
Evet, T çünkü.
Evet, deltası sıfır.
Evet.
Deltası sıfır olması yetmiyor. R'sinin ne olması lazım? Pozitif tarafta teğet ya. R'sinin ne olması lazım? Sıfırdan büyük.
Sıfırdan büyük.
Sıfırdan büyük.
Bu iki şartı sağlaması lazım. Şimdi deltası sıfıra eşitse m eksi birin karesi eksi dört tane a'sı bir, c'si on altı. Bunun neye eşit olması lazım?
Sıfıra.
Sıfır.
Peki. Heh. Şimdi m eksi birin karesine geldi altmış dört değil mi?
Karşıya atarsanız.
Evet.
altmış dört sekizin karesi.
Evet.
O zaman m eksi bir ya sekiz
M dokuz.
Ya da eksi sekiz.
ya da eksi sekiz.
Eksi sekiz.
Tamam. M'imiz ya dokuz ya da eksi yedi.
Ya da eksi yedi.
Hangisi olacak?
yedi. dokuz.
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 Niye dokuz?
Çünkü R sıfırdan büyük olması
Hocam çünkü
Pozitif.
gerek.
Ha, evet, şimdi R'sinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. R nasıl bulunuyordu? Eksi B bölü iki A'dan bulunuyordu. Bunun sıfırdan büyük çıkması. Çünkü pozitif tarafta demiş ya. Peki,
evet.
Evet.
e, eksiyi koydum. B'si dikkat edin. Değil mi? Böyle. Bölü iki.
Evet.
Şimdi şunlar birbirlerini götürdü.
iki.
Bunun sıfırdan büyük olması lazım. M eksi bir bölü zaten burası pozitif mi? Buranın da pozitif çıkması lazım. Yani m eksi birin sıfırdan büyük olması lazım. M ne olacak o zaman? birden büyük olmalı değil mi?
Evet.
Yani pozitif olan.
Hem birden büyük olacak. Eksi yedi olamayacak o zaman, elenecek. M'iniz ne olmak zorunda? dokuz olmak zorunda. Bakın şıklarda eksi yedi de var.
dokuz.
Gördünüz mü?
Evet hocam.
Evet.
Peki cevap şıkkı eksi yedi olsaydı neyi sormak zorundaydı?
X ekseninin negatif tarafta.
Negatif tarafta değil.
Negatif
Negatif, evet,
Evet.
tarafı
negatif tarafta teğet deseydi bu sefer cevabımız eksi yedi olacaktı.
yedi.
Peki. Simetri ekseni eşittir x eksi bir doğrusu olduğuna göre. Hmm. Simetri, evet, simetri ekseni dediğiniz x eşittir birdir.
R'si bir.
Aynı zamanda r eşittir de birdir. O zaman bunun eksi b bölü iki a'sı neye eşit olacak?
bire eşit olacak.
bire eşit olacak.
bire eşit olsun.
Eksi b'sine geliyor.
M artı iki bölü iki.
Eksi.
M artı iki bölü iki.
Evet, bölü iki. Tak tak. Emine geldi. sıfır geldi. Tamam.
Sıfır.
Şimdi tekrara
Tamam hocam.
Tamam.
geçtik. İlk e, bu fasikülü de bitirdik yani konu kısmını. He, çok güzel bir soru.
İkisinin toplamının yarısı.
He, o ilk bize verdiğini dediniz ezberlemeyin, öğrenin.
Evet çocuklar, bak şimdi ben size yine bir mantığını anlatayım.
Evet.
Bir tane parabol var. Parabolün nasıl olduğu hiç umurumda bile değil. Tamam mı? Nasıl gittiğinin hiçbir önemi yok. Ama bildiğim tek şey şu. dördün görüntüsüyle yirminin görüntüsü birbirlerine eşit. Bakın demek ki dördün görüntüsü buradaysa aşağıda olsun, önemli değil dedim. yirminin de görüntüsü nerede olmak zorunda?
Orada.
Orada
Yani
Şurada değil mi?
aynısı.
Ha, değil mi?
Hı hı.
Peki dikkat ederseniz siz buna bir tane, ah bu çok kötü bir şey oldu ya.
Evet. on iki çıkıyor cevap.
Bu yukarı kaydı ya, ben onu kullanamıyorum. Niye öyle oldu? Şu simetri eksenim değil mi? Peki simetri eksenimin şunlara eşit uzaklıkta olduğunu bilmiyor muyum?
Evet. Evet.
Biliyorum.
Biliyoruz.
Demek ki bu simetri noktası bunların toplamının ne olacak? Yarısı olacak. Yani simetri noktası yirmi artı dört bölü ikiden
on iki.
on iki.
on iki. Peki şöyle bir şey demiştim. F A F B'ye eşitse Ve bu adamın tepe noktası R ise R'ye K ise.
Ya A B'ye eşit
Ya A B.
Evet, ya A B'ye eşittir.
ya da A artı B bölü iki eşittir R.
Ya da ikisinin toplamının yarısı R.
Bakın bu özellikle ilgili bir soru, gördünüz mü? Bunu bilmezseniz ve çok zorlanırsınız. Emin olun bana, inanın bana, gerçekten zorlar bu özelliği bilmezseniz. Tamam çocuklar. Hala aşağılamıyorum bunu. Peki.
Tamam.
Katsayıları pozitif gerçek sayı, sayı olan ax kare artı bx artı c parabolü aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Yukarı bakacak.
Bunu birlikte yorum yapalım. Sus.
A ile C git.
A, C gider.
Sus kız. Sus. Gülnaz sus.
Hocam aşağı yönlü olanlar gidiyor.
Ramazan sen de sus. Bir susun. Kübra beni duyuyor musun? Kübra.
Evet hocam.
Heh. Kübra senle birlikte yapalım.
Efendim hocam.
Duyuyor musun beni?
Tamam.
Sana biraz sesim geç geliyor galiba.
Evet.
A'sı da B'si de C'si de sıfırdan büyük. Hani katsayıları pozitif demiş ya. Bir kere Kübra, evet, elede, e, Adana ve Ceyhan şıkkını eledik değil mi?
Evet. O zaman yukarı bakacak. Efendim. Bursa gider.
Peki sonra?
Evet. Sonra eksi B bölü iki A e, negatif çıkacak. Yani tepe noktası negatif ama gerçi hepsinde de negatif.
Bak ben olsam, ben olsam C'den giderim. C neydi? Y eksenini kestiği yer değil mi? Doğru mu?
Evet.
C eksenini, ha, demek ki Y'yi de pozitif bir yerde kesecek.
Pozitif. Evet.
Bak bu,
O zaman A da ya B de gitti.
evet, B'de gitti değil mi? D ve E'de kaldık. D ve E'nin farkı ne? Tepe noktalarının farklı oluşu.
Evet.
Değil mi? Ya da bak size daha güzel ama bir şey daha... Neyse şöyle yapalım önce.
Farklı. Evet.
Tepe noktasından gidelim. Eksi B bölü A, iki A'sı dediğin gibi ne çıkacağına bakacağım değil mi? Şimdi bu pozitif.
Negatif.
Bu da pozitif. Negatif çıkıyor.
Evet.
Değil mi? Tepe noktası negatifse bunun tepe noktası pozitif.
O zaman evet.
Bunun tepe noktası negatif. O zaman cevabımız E. Veya şöyle yapamaz mıydık?
Negatif.
Şimdi bunun kökler çarpımı ne? Kökler çarpımı.
C bölü A.
C bölü A.
C bölü A. Peki.
Bölü A.
C'si de pozitif, A'sı da pozitif değil mi?
Evet.
Evet.
Yani köklerin çarpımı ne gelecek? Pozitif gelecek.
Pozitif.
Gerçi bakın burada da pozitif, burada da ikisinde de pozitif.
Evet. İkisinde de aynı.
Bakın sağlamıyor, tamam mı?
Pozitif oldu.
Yani her türlü tepe noktasına girmek zorunda kaldık.
Tamam.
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 Haydi devam edelim. Ramazan bana çabuk bunun simetri eksenini söyle. Çabuk, hızlı bir şekilde.
Simetri. Hocam simetri eksenini evet.
Ulan dediklerimi tekrarlamadan bir kere de tık diye cevap söyle.
Yok hocam e, hocam x eksi x eksi üç bölü
Hmm. Bak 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 bak.
yok hocam bir dakika. Bunun b'si yok ki.
Var da açman gerekir B'sini. Öyle yapmıyorduk. Şöyle bir şey vardı değil mi?
Hatırladım hocam, hatırladım. Söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Hocam artı üç e, e, n artı bir.
Evet. Tamam.
Yok lan, simetri ekseni direkt şurayı sıfır yapan değer. Burayı kim sıfır yapıyor?
Evet hocam, tepe noktası artı üçe n artı bir, simetri ekseni de üç olur.
Hah, aynen öyle. Tamam. Ee, böyle özellikle bir şey gelirse bunu yapın. Fonksiyonun heh, bak bunları tek tek inceleyelim. Ee, şimdi şu şeyi açamıyorum ki çocuklar. Bu şeyim üste çıktı ya çok kötü bir şekilde. Emine, Emine beni duyabiliyor musun?
Evet hocam.
Emine sen benim öğrencim miydin? Emine Kayan mıydın?
Hayır hocam, önceden sizin öğrenciniz değildim.
Heh, tamam. Yap. Gül, Gülnaz sus Gülnaz, sesin gidiyor yine. Şimdi Emine ilkini seninle yapalım mı kızım?
Olur hocam.
Olur peki. Demiş ki şu şartlar varsa böyledir demiş. Bak bakayım doğru mudur değil midir? Şimdi A'sı sıfırdan büyük mü? Evet büyük değil mi? Bu sağlıyor.
Evet.
Delta'sı sıfırdan büyük mü? Nereden anlayacaksın? İki noktada kesmiş mi?
İki noktada kestiği için o da doğru.
Peki C'si sıfırdan küçük. C neydi C? Y eksenini kestiği yerde değil mi?
Y eksenini kesen nokta küç e, eksi de kestiği için doğru.
Ha bu doğru yani o zaman.
Evet.
Peki. Gülnaz beni duyuyor musun?
Evet hocam, yeni geldim.
Gülnaz şu Bursa'ya bak bakayım kızım.
E, deltası x'e teğet olduğu için sıfıra eşit. A'sı yukarı olduğu için sıfırdan büyük. C'si de e, x, y eksenini pozitif yönde kestiği için büyük.
Doğru yani üçü de.
Evet.
Peki Hakan beni duyuyor musun? Hakan beni ya duyuyor ya da duymamazlıktan geliyor. İrfan beni duyuyor musun?
Duyuyorum hocam.
İrfan şuna bakalım seninle birlikte.
Hocam A e, büyüktür sıfır çünkü kollar yukarı doğru.
Tamam.
Delta küçüktür sıfır çünkü x eksenini hiç kesmemiş doğru.
Çok güzel oğlum, devam et.
C büyüktür sıfır çünkü pozitif noktada kesmiş, o da doğru.
Aferin oğlum. İrfan senin derslerin nasıldı onda dokuzda?
İdare eder hocam.
İdare eder peki gülüm. Ee, şimdi kim var? İrfan'ı geçtik. Kübra Betül beni duyuyor musun? Şey Sıddık var. Mehmet Sıddık'la hiç yapmadık.
Evet hocam.
Mehmet beni duyuyor musun gülüm?
Evet hocam.
Mehmet şuna bakalım.
A, A küçüktür sıfır. Evet, aşağı yönlü doğru.
Hı hı.
Delta büyüktür sıfır. Ee, doğru.
Evet bak iki noktada kesmişse eğer x eksenini tak diye diyorsun ki deltası büyük sıfırdır.
Doğru. E, Y eksenini zaten artı yönde kesmiş.
Tamam.
O da doğru.
Çok güzel. Peki Ramazan beni duyuyor musun gülüm?
Evet hocam.
Yok o Ramazan değil.
Evet hocam, duyuyorum.
Ramazan. Mavilim hadi yap bakayım soruyu. Şuna bak bakayım.
Tamam hocam. Ee, A'sı küçüktür sıfır doğru.
Hı hı.
Ee, delta eşittir sıfır. T geçmemiş, o zaman doğru.
Hangisi? Yo hocam o yanlış.
Hah, bu yanlış değil mi bak? Delta sıfıra eşitse teğet olması lazımdı. İyi yaşa.
Evet hocam.
Ama bu teğet değil. Bunun deltası ne olmak zorunda Ramazan?
Deltası küçüktür.
Hah, küçüktür sıfır değil mi kardeş? Peki.
Evet hocam.
C'si sıfırdan küçük mü?
C sıfırdan küçük.
Evet, küçük değil mi? Negatif tarafta kesmiş. O zaman yanlış çizilmiştir dediği bu olacak.
Evet hocam.
Teşekkür ettim çocuklar hepinize. Parabolünün x eksenini kestiği noktaların apsisleri M ve N'dir. M küp artı N küp ifadesinin değeri kaçtır? Bakalım kaç kişi onuncu sınıftaki,
Çarpan ayırma.
evet Gülnaz var ya, bir çeneni kapatsan hiç olmayacak değil mi vicdansız seni?
Dayanamıyorum ki hocam.
Dayanamıyorsun, ben biliyorum, seni engelleyeceğim bundan sonra. Şimdi ee, bakın Gülnaz bunu direkt hatırladı. Sorunun da tadını kaçırdı. Ben bırakacaktım uğraşın diye de. Şimdi bakın burada çarpanları ayırma bilmeniz gerekiyor. Bunun kökleri M ve N ise sizden ne istiyor? Kökleri, küpleri toplamanı istiyor. Gülnaz hadi yap o zaman. M küp artı N küpü nasıl yazmam lazım?
M artı N çarpı
Hı hı.
M kare eksi M N
Evet. Evet kızım.
artı N kare.
Artı n kare. Bunu böyle yazmasının sebebi ne? Geçen sene bunları yapmıştık ikinci dereceden denklemlerde. Şimdi apsisleri M ve N ise, bakın bu apsis x ekseni kestiği noktaların apsisleri M ve N ise, evet bunlar kök demek değil mi aslında?
Kökler.
Evet.
Evet.
Kökler toplamını bulmayı da biliyorsunuz. Söyle Gülnaz.
Eksi B bölü A.
Yani eksi üç.
Yani eksi üç.
Kızım bunun kökler çarpımını da söyle bana.
Eksi e, C bölü A yani e, C bölü A eksi altı.
Eksi altı. Bakın bu apsis dedi, biz kök yazdık. Niye böyle bir şey oldu?
Hocam çünkü biz e, şunu sağlatmaya çalışacağız.
Çünkü
Kız vicdansız Ramazan niye onu
Altta yaptık ya böyle. Hani
Hocam x
sağlat?
hayır, x eksenini kesiyor ya.
eksenlerini kesen nokta aynı zamanda köklerimizdi.
Köklerimizde teşekkür ederim kim dediyse, galiba Kübra dedi. Değil mi?
Neydi? Emine.
Ben dedim hocam Emine.
Emine sen mi dedin? Evet. Ramazan niye buna uydurmak için kök diyeyim düdük adam.
hocam ben şey sor e, yanlış anladım.
Ulan hep, hep beni yanlış anlıyorsun zaten. Peki. Şimdi M artı N'i bulduk eksi üç. E, Gülnaz burada şöyle bir ifade geldi kızım. Bunu nasıl yapacağım?
M artı N, N'in karesi eksi iki M N.
Hocam ben
Heh, bak şurayı da diyor ki hocam şöyle yazalım diyor. M artı N'nin karesi eksi iki tane M N yazayım diyor. Bir tane de eksi M N burada mı?
Hı hı.
Peki. Şöyle bir şey oldu o zaman. M artı N çarpı. Aslında Gülnaz birazcık uzattı. M artı N'in karesi eksi üç tane M N değil mi? E biz zaten bunu nasıl yazıyorduk? M artı N'in şey N'nin kübü eksi Bak dağıtın şunu şuna. M artı n'in kübü geldi değil mi? Bir de bunu buna dağıtın. Şu beni duyuyorsunuz mu şu an?
Evet.
üç m kare artı
Evet. M artı n çarpı M N oluyordu değil mi? Böyle de yazabiliyorduk. Artık yazmadık. Gülnaz böyle istedi hanımefendi. M artı n eksi üç ise şurası eksi üç zaten değil mi?
Evet.
Evet.
Peki. M artı n yine eksi üç. Eksi üçün karesi kaç geldi şurası? dokuz.
Dokuz.
M çarpı n eksi altı. Eksi altı çarpı eksi üç on sekiz
on.
Artı on
değil mi?
Artı
sekiz.
Hı. yirmi yedi çarpı üç eksi seksen biri verecek bize. Oldu mu?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Bakın geçen seneyle ilgisi aslında bu sorunun sadece bilmeniz gereken ne? X eksenini kestiği yer, yani parabolün x eksenini kestiği yer sizin kökleriniz oluyor. Bunu ve geçen seneki e, denklemler konusunu vermiş direkt. Hadi bu soruyu çözene bir tane Gülnaz hariç. Gülnaz hariç çözene bir tane sözlüsüne yüz vereceğim. Hadi bakın bakayım. Gülnaz sen de bana chatten yaz. Sen de bir uğraş.
Hocam burada chat yok.
Nasıl burada chat yok? Ha bunda yok mu? Ha yokmuş. Tamam bir dakikanız var, çabuk başlayın. Bakalım kaç kişi anladı bu soruyu.
Hocam iki dakika çok az, biraz daha uzatın.
Ben buldum. Çok kolay.
İki dakika, iki dakika demedim zaten. Bir dakika dedim Ramo. Sen bir de soruyu var ya çok uyanıksın. Tam Kayserilisin ha. İki dakika çok az hocam, uzatın. Ben bir dakika demişim ama Ramo.
Söyleyeyim ya hocam.
Efendim kim buldu?
E, ben buldum.
Gülnaz hariç.
Ben buldum hocam.
Kim o? Kim o? Kim o? Diğer ben buldum diyen.
İrfan.
İrfan ne yaptın söyle bakayım.
yedi bölü dört mü ilk önce?
Ben çözmedim oğlum kafamdan. Sen ne yaptığını söyle bana, ben anlarım.
Hocam ilk önce e, zaten e, ikisinin de ordinatı on dokuz.
Evet. yüzde doksan doğru yaptın. Devam et gülüm.
E, Sonrasında birbirine eşit uzaklıkta.
Aferin oğlum. Tamam bir tane yüzü aldın. Bakın arkadaşınız şunu diyor. Ee, şimdi bu ikisinin de görüntüsü aynı çıkmamış mı? Değil mi? Duyuyorsunuz mu beni?
Evet.
Bakın F M on dokuz değil mi?
Evet hocam.
F M on dokuz. Ne bir de on dokuz? F N de on dokuza eşit çıkmamış mı?
Evet.
O zaman bunun iki tane şartı vardı. Daha iki üç soru önce yazdım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak şuraya yazdığım soru. Bak görüyorsunuz mu? Bu.
Evet.
Soru bu.
İkisinin toplamının yarısı on.
Evet. Ya N M'ye eşit olacaktı, değil mi?
Evet.
Ya da M artı N bölü iki neye eşit olacaktı? R'ye.
R'ye.
Adam zaten burada bunu kapatmış. Görüyorsunuz mu? Bunu istemiyor, yani burayı istiyor. O zaman M artı M bölü iki R'ye eşit olacak. R dediğiniz ne? Eksi B bölü iki A. Gelin bunun eksi B bölü iki A'sını bulalım.
yedi bölü dört.
Eksi, eksi yedi bölü iki çarpı ikiden dört mü geldi?
Evet belli.
Evet.
Şunlar gitti. M artı M bölü iki eşittir. Bir işlem hatası yapmışsın ama ben yüzünü verdim, bana hatırlat, tamam mı gülüm? Şu ikiler de sadeleşti. M artı N ne geldi? yedi bölü iki geldi. Bakın İrfan çok güzel çözdü. Gülnaz sen de böyle yaptın değil mi kızım?
Evet hocam.
Şimdi gençler bakın, o dediğim e, noktayı kullanmazsanız bu soruyla sabaha kadar uğraşırsınız. Açık söylüyorum, tamam mı? Sabaha kadar gerçekten uğraşırsınız bu soruyla. E, o özellik, uzaklık özelliği çok işimize yarayacak bir özellik. Gördüğünüz üzere soruyu ne kadar kolaylaştırıyor. E bunu nereden anladık? Fonksiyonun görüntüleri ne çıkmış? Aynı çıkmış. Buradan anladık. Peki devam ediyorum. İrfan aferin oğlum. Ee, şöyle bir şey sormuş. Kaç dakika var bitmesine? Daha var. İyi. Bu soruyu da çözelim. Ondan sonra bitirelim. Aşağıda x eksenini A ve B noktalarında kesen, evet, karşımıza en, en çok gelecek soru tiplerinden bir tanesi.
Ben yapayım.
Şimdi bakın x eksenini kestiği noktalarla ilgili bir şeyler vermiş. M'yi istemiş. M ne? Şuradaki ifadeyi istemiş. Gülnaz ne düşünüyorsun?
Hocam ilk önce A O'ya K dersek A O B üç K olur.
Tamam fıstığım.
Sonra A nokta K'ya sıfır, eksi K'ya sıfır.
Tamam.
Ee, B noktası da üç K'ya sıfır. Sonra ikisini toplayıp yarıya bölüp sonra R'ye eşitleyeceğiz. Onu da yerine yazıp M'yi bulacağız.
Heh, şimdi Gülnaz diyor ki hocam diyor, şu tepe noktasını ben çizersem diyor şöyle. Hani bu uzaklık neydi? Şu uzaklık. Şuranın tam ortadan ikiye bölmüyor muydu? E bu uzaklığın tamamı kaç?
Evet.
dört K değil mi?
Evet.
O zaman iki K iki K diye bölecek. E K'sı burada, buraya ne kaldı? K kaldı.
K.
Buraya iki K kaldı değil mi? Demek ki bu adamın bakın tepe noktasının apsisi kaç geliyor?
Evet.
K'ya bir şey bilmiyorum değil mi? E siz buradan tepe noktasının apsisini bulamaz mısınız?
Buluruz.
Paşalar gibi bulursunuz. Tepe noktası ne gelecek? Eksi b bölü iki a değil mi?
Bir geliyor.
Evet. B'si eksi iki. A'sı bir. iki ile çarptık. Tak tak bir geldi değil mi?
Hı hı.
E o zaman şu K'sı neye eşit geldi?
Bire.
bire eşit geldi. Bakın K'sı bir ise, şimdi dikkat edin yalnız burada genelde yapılan hatayı söylüyorum size. K'sı bir, iki K'sı da iki değil mi şurası? O zaman B noktasının apsisi ne olacak?
üç.
üç. Bakın şurası birdi değil mi? Şu mesafe bir. Bir de buna iki eklendi. B noktası ne oldu? üç oldu. Doğru muyum? He?
Evet.
Peki A noktasının apsisi ne oldu söyleyin bakayım.
Eksik.
Eksi bir.
Eksi bir oldu. Bakın ee, şunu yapabilirim değil mi?
Eksi bir.
X yerine üç yazdığımda kaçı vermeli fonksiyon? sıfırı.
Sıfır.
Yazıyorum. X yerine üç yazıyorum. sıfır eşittir. X yerine üç yazıyorum. dokuz eksi altı artı beş m eksi sekiz. Şimdi şurası üç mü? Eksi sekiz eksi beş. Karşıya attım. beş eşittir beş m. M'si buradan bir geldi. Başka türlü m'yi nasıl bulurum? Bakın bunlar kökler değil mi? Hı? Alo.
Kökler çarpımından.
Ha evet. Kök. Kim dedi onu?
Ben.
Kübra, sen, Kübra sen mi, Emine sen mi?
Kübra.
Kübra, bakın bunlar kökler çarpımı. Demek ki bu adamın kökler çarpımı kaç geliyor? Eksi üç.
Eksi
Eksi üçün neye eşit olması lazım? beş m eksi sekiz bölü bir.
beş eksi sekiz.
Ama o da beş m eksi sekiz yapar. Atın bunu bu tarafa. beş eşittir beş m. M yine bir gelecek. Şimdi vaktim varken tekrar baştan anlatıyorum. Çünkü önemli bir soru. Anlatamıyorum. Anlat şu şeyi aşağılamıyorum. Heh, şöyle sildim tekrar. Bakın gençler, dikkat edin buraya. Şimdi Gülnaz dedi ki hocam A O K olsun dedi. O B üç K olsun dedi. Sonra dedi ki hocam simetri eksenini çizelim ki dedi. Çizdirdi bana simetri eksenini. Hocam dedi bu tam ortadan ikiye ayırıyor dedi. Yani şunu diyor, çizemiyorum kusura bakmayın. Tamamı buradan buraya dört K değil miydi?
Evet.
Evet. O zaman kaç kaç paylaşacak? iki K iki K. Yani burası iki K ise bu tarafın tamamı da iki K olmayacak mı? E K burada, buraya kaç kaldı?
Evet.
Buraya da K kaldı.
K.
Dolayısıyla tepe noktasının apsisine geldi bakın.
K.
K geldi. Tepe noktasının apsisi. E siz bunun tepe noktasının apsisini bulmayı biliyorsunuz. Eksi B bölü iki A. Değil mi?
Evet.
Eksi B bölü iki A'sı ne gelecekmiş bunun? K gelecekmiş. Eksi B bölü iki A'sı ne geliyor? Eksi iki bölü ikiden K'sı bir geliyor.
Bir.
Bakın dikkat edin. K'sı bir. Şu mesafe üç K değil miydi?
Evet.
üç K. O zaman burası ne olacak?
Evet.
üçe bir şey olacak. Burası da K birim gerideydi.
Üçe sıfır olacak.
Evet. Eksi bire bir şey olacak. Değil mi? Ee, peki sizden bunu da istemiyor.
Evet.
M'yi istiyor. Yani bu noktada parabolün üzerinde değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Bunu yerine koyduğumda sağlamak zorunda. üçe sıfırı. Yani x yerine üç koyduğumda y'si kaç çıkmalı? sıfır çıkmalı.
Sıfır.
Tamam çocuklar.
Tamam.
Ee, burada bitirdik. Yarın şunlara bakacağız. Bir saniye, kaç dakikam var? Var mı daha dakikam?
Bir.
Şuna bakın, bana direkt cevabı söylemeye çalışın.
Bir.
Hadi. Yani çok sevindirirsiniz bunu böyle tak diye söylerseniz. Tabii ben bakınca görüyorum. Siz daha efendim?
B değil mi?
C.
C. Niye? Hadi bir yüz daha gelsin. Niye Mehmet?
Hocam ben bir...
Hocam eksi on sekiz eksi tarafta kesecek.
Hocam, C zaten.
Yine.
Dur Mehmet, niye böyle?
Hocam o söylediğiniz sö- şey A artı B bölü iki.
Ha şey yani. Acaba diyor ki Ramazan, şey Mehmet, f eksi on sekiz acaba f yirmiye eşit mi diye kontrol ediyor.
Evet.
Nereden anlayacak bunun buna eşit olduğunu? Eğer toplamlarının yarısı, bak toplamlarının yarısı simetri eksenini veriyorsa eşittir.
Biri.
Ha gitti burada. Tam en heyecanlı yerinde. Attı değil mi beni şu an? Evet, bir eşittir bir. Aferin, anlamışlar.